Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hytale'ın Hayta <laughs> Bugün Hytale ile karşınızdayım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için yorumlardan belirtebilirsiniz. Şimdi bu seriyi bakalım nasıl olacak? Çok güzel olacağını düşünüyorum. Önce şunları toplayalım. Hızlıca gelişme niyetindeyim. Hızlıca gelişelim abi. Şu taşları topla. Önce şöyle bir oynayalım abi. Bunu alabilir miyim? Alabiliyorum. Işığım olsun en azından elimde. Bundan bir şey çıkar mı? Yemek çıktı. Güzel. Hadi gidelim. Amacım hızlı geçmek. Kapıyı da açalım. Bakalım. Çok güzel planlarım var bu oyunda. Evler yapmak, böyle silah yerleri yapmak falan. Şu anda oyun erken erişimde. Dün çıktı. Yayında oynamıştık. Bakalım. Hızlıca gelişelim ama öncelikle abi öncelikle ben şu ağacı bir kırayım. Yani baltamız yok. Bu yüzden önce elle kıracağız. Tamamdır. Bütün ağaç kırıldı. Şuradan can toplamak için meyve alalım. Ee, çünkü canavarlar var, ayı var. Bunlar bizi bir tık yorar. Silahımız da yok. Yapacağız hepsini. Haydi bakalım. Ufaktan yolculuğa başlayalım ya. Bir keşif yapalım. Bayağı güzel şeyler yapacağım. Bu ne? Bilmiyorum. Bakarız. Yakın zamanda Türkçe gelecekmiş oyuna. Bu yönden de güzel. Şunu da bir kıralım abi. Hadi bakayım. Tamam. Şunları da topla bir şey. Oo, bak kurt var. Kurttan uzak duracağız. Oyun başlangıcı. Kurtlar sıkıntı. Onun haricinde ne yapsak ne yapsak bilmiyorum. Abi bir dakika. Şimdi öncelikle yemek pişirebilmemiz için campfire yapmamız lazım. Yaptık. Ardından kendimizi korumak için bir dakika. Öncelikle şunu da yapalım. Çünkü kazı yapmamız lazım. Bakır bulalım. Bakır bulduğumuzda bunu sol eline alır mısın lütfen? Tamamdır. Bakır şey yapmamıza yarayacak. Balta yapmamıza yarayacak.
Hızlıca bak bulduk. Güzel. Tamamdır. üç tane bulduk. Bu bize yeter. Fırın yapalım bunu pişirmek için. Ee, fırın kaç tane lazımdı bilmiyorum. Bir toplayalım ya biz on on beş tane. Tamamdır. on beş tane bizim için yeterli şimdilik. Bu yemekleri alabilir miyim? Güzel. Haydi ufaktan gidelim. Böyle güzel bir keşif yapalım çünkü. Aa, inekleri de buldum. Kendime ben bir tane bıçak yapacağım. Kendimi korumak için. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Çevireceğim, bakacağım. Şimdi o merhaba, ne haber? Hayır. Heh. Vur bir tane, tamam. Tak tak. Öldürdüm. Bundan da kemik falan düştü. Neyse kalsın o ya. Ardından hızlıca bir keşif yapalım dediğim gibi. Şuralara bir gidip bakalım neler neler var. Evde yapacağız kendimize. Onun için güzel bir yer bulmamız lazım. Şuradan çık bakayım. Şura güzele benziyor. Ha, oraya gitsem gidebilirim. Çok güzele benziyor çünkü. Benim canım azalmış. Dur. Yemek ye bakalım. Bir tane daha ye. Çok güzel yiyor ya. Haydi koş koş koş. Bu ne? O da taş. Evet, güzel. Bir şey olmaz. Şimdi önce bir bakalım. Çalışma masası yapalım kendimiz için. Workbench. Yap bakalım. Ondan sonra bundan Builder Workbench yap bakalım. Tamamdır. Şimdi bu ikisinin arasında fark var. Şimdi hızlıca bir bakalım. Hem görmüş olursunuz. Bundan silah falan yapıyoruz. <clears throat> Ardından kazmadır, kürektir, baltadır. Sonra diğer çalışma masalarını bundan yapacağız. Bunu yapalım hemen bak. Ardından e, ayı kapanı var.
Bu var. Ok fırlatmak için, yay kullanmak için antrenman şeyi herhalde. Tahtası. Bu da onun gibi. Bir de kazık falan yapabiliyoruz. Tuzaktır bunlar. Oo, bak güzel. Tren var. Tren rayı var. Bak bunların hepsini yapabiliyoruz. Bence güzel. Bunda da kestiğimiz odunu atıyoruz. Çatı yapmak için mesela gerekli şey kütük zaten. Veya normal oduna çeviriyoruz. Odun muydu? Bak isimler yazmıyor. Plank yapıyoruz işte. Basamaktır. Merdivendir. Düz blok da yapabiliyoruz. Ama düz blok nerede? Bir dakika. Bilmiyorum, herhalde bunlar. Bunlar çevirebiliyoruz sanırım. Bir dakika. Hatta deneyip görelim. Ben de görmüş olurum. Aynen arkadaşlar. R'ye basıyoruz, kendimiz çeviriyoruz. Mesela normalde böyle bırakıyoruz ya. Ben düz olmasını istiyorum. Kardeş böyle veya böyle. Bunu gayet güzel ayarlamışlar bak. Şu an görmüş oldum. Dün yayında biz çatı yapmıştık. Bunu alalım. Böyle vurarak alacağız. Ama dur dur. Bunu geri koy bakayım. Çünkü balta yapacağım. Koymadan önce şunu koy. Ee, ne oldu lan? Ses geldi. Neyse. Ha, bunun sesiymiş. Tamam. Abi bunun için yakıt olarak ben bunu ekliyorum. Ardından bakırları koyuyorum buraya. Tamamdır. Çalıştır. Etimiz var mı? Etimiz yok. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. İlerleyen vakitlerde, zamanlarda göreceğiz. Daha ki işimize yarayana kadar. Hmm. Evet, evet, evet. <laughs> Komik, güzel. Ver bakayım. Bu ne? Hiç bilmiyorum. Alalım ya. Dur abi bunu da alalım. Bunu da al. Bunların hepsini al. Tamam. Ver bunu. Şimdi hemen yapalım şeyi. Bir dakika. Ha, ağacım yok. O yüzden yapamıyorum. Balta yapacaktım. Ağaç yok. Bize ağaç lazım. Keselim abi. Bak bu ağaç kalın ya. Çok fazla. Ama beni böyle uğraştırır. Bir dakika. Şöyle. Ya da şöyle. Yok lan bu olmaz. <laughs> Neyse kazmayla kazalım bari. Biraz daha hızlı yapıyor en azından. Altlarından keselim. Bütün ağaçlar düşsün.
Ne oldu lan, anlamadım bir şey. Burada bir şeyler yapıldı. altı tane, yedi tane var şu an. Yeterse onu hemen sökeceğim ben. Baltayla sökmüş olurum onu. Ver bakayım bana. Tamamdır. Craft yap. Yapsın. Nerede? Ha, hemen envanterime verdim. Tamam. Şunu şöyle koy. Tamamdır. Buna gerek kalmadı. Ufaktan akşam olacak. Biz hızlıca bir gidelim. Bir keşif yapalım. Yatak yaparız. Ondan sonra ev yaparız. Öncelikle kendimize kalacak bir yer belirleyelim. Çünkü çok güzel alanlar var beyler. Çok güzel yerler var. Önce bu oyunu modsuz bir şekilde oynayacağız. Ondan sonra modlu bir şekilde yeni yeni seriler yapacağız. Minecraft'taki seriye devam etmemi istiyorsanız arkadaşlar yorumlardan belirtin. Yani Minecraft'ın eksikleri yüzünden ben iki yüz seksen tane mod kullandım yani. Şu anda bu oyun eksiksiz bir şekilde hala güzel duruyor. Bir de erken erişim yani. Bu bayağı bir gelişecek. Oo merhaba. Ne haber? İki tane hançeri var. Heh. Vur. Oo, o da blok yapıyor. Ben de blok yaparım. Ee, ne oldu? Öldürdüm. Hançerini keşke alabilseydim. <laughs> O, ne oluyor lan? Hadi aslan var. Aslan ona mı saldırıyor diyecektim. Yok. Ona saldırmıyor. Beyler biz buradan ufaktan gidelim. Orada aslan var mı? O aslanın bana saldırması çok büyük bir problem. Ne oldu? Hasar yedim durduk yere. Anlamadım. Bura ne? Bilmiyorum. Burada değişik bir şey var. En iyisi bulaşmayalım buraya. Ama güzel yerler ya. Beğendim ben. Şurada kule var. Oraya gitsem mi? Gidelim bakalım ya. Merak ettim çünkü. Şu bize saldıracak gibi. Yo, kaçıyor. Tamam. Değişik sesler gelmeye başladı. Bir dakika. Oo merhaba, ne yapıyorsun? Gel gel. Aa, iki kişisiniz. Olmaz. İyi, tam zamanında blok yaptım.
Tamamdır. Bu ikisi öldü. Ya oyunun böyle savaş e, mekaniğini çok sevdim. Şöyle de vurabilirim aslında ama böyle daha keyifli geliyor bana. Her şeyi görüyorum tamamen. Yukarıda biri var galiba. Gel lan buraya. Lütfen. Okçu. Okçi. Okçi. Dur. Oğlum dümdüz ya. Çıkamıyorum. Geleceğim. E, imza yeteneğim var çünkü. Tamamdır. İmza yeteneğimi de kullandım. Öldürdüm. Bunu alıyorum sizin için. E, bana lazım çünkü. Aynen öyle. Burada ne var? Bunlara bir bakalım. Bir tanesinden yemek çıktı. Yemeği yiyelim. Şu yukarı bir çıkalım. Merak ettim çünkü. Sandık vardır. Var. Bu sandıksa evet. Sandık var. Ne var sandıkta? Bu var. Bu tarım için herhalde. Çiftçilik için kullanırız. Bu da yemek. Güzel. Sandığı da alacağım. Sandık yapmama gerek kalmaz. Bunlara bir bakalım. Yemek falan çıktı. Işığınızı alıyorum. Burada sandık var mı? Yok. Onun dışında bir şey yokmuş ya. Tamam gidelim. Oo. Böyle hızlı düşsem ne olur? Ölür müyüm? Tabii düşemiyorum. Düşebilsem. Yani. Daha yüksekten düşsek sanırım olma ihtimali yüksek. Haydi bir etrafa bakalım. Burada başka sandık da vardır bence. Aynen bak varmış. Bu ne? Alalım. Odun var. Bunlar var. Ok var. Tamam, yay yapabilirim ben. Güzel. Burada ne var? Bir şey yok. Burası bu kadarlıkmış ya. Güzel. Oo, ne yapıyorsun? Bana zarar vermiyor. Ben de sana zarar vermeyeceğim. Koş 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 koş. Bu arada arkadaşlar oyunun standart sürümünü aldım ben. Ee, ilerleyen paketlerde belki yükseltirim ya. Şimdilik böyle kalsın. Bu ne? Aa, batıyor. Kaktüs. İşe yarar mı diye aldım yanıma. Belki yaramaz. Belki de yarar. Ben bilemem. Şimdi şöyle tırman bakayım. Koş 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 koş. Oğlum her yerde kaktüs var lan. Bura nasıl bir biyom acaba?
Ya oyunun blok, sitedeki blokta yazıyordur da ben pek fazla okumadım çoğunu. Bunlar ne? Kanka bunlar kurt sanırım. Ya canım bitti canım. Öl. Ölür müsün lütfen? Benim canım yok. dört. Yemek ye. Heh, tamam öldü. Ee, bir dakika. Et ye. Bir tane daha ye. Tamamdır. Şu domuza saldırmayacağım. Domuz beni bitirecek. <laughs> Canım fazla diye çünkü. Şu ne abi? Umarım saldırmaz bana. Kaplumbağa gibi bir şey. Aa, kaçıyor benden. Ya ben saldırmam. Ne oldu lan? Abi hayır saldırma. Zehirledi lan beni. Kaç kaç kaç. Akrep var. Beyler ben kaçıyorum. Kaç kaç kaç. İyi, o uçan şey peşimden gelmiyor. O da gelmiyor. Güzel. Ama zehirledi beni. Beyler siz yapmayın ya. Benim zararım yok size. Zarar vermeyeceğim. Buraya gitmem ben. Canım az. Oo, ne yapıyorsunuz? Bunlar da benden kaçıyor. Meyve toplayayım da canım azsın ya. Ama benim et bulmam lazım. Canımı en çok artıran o. Al işte yılan geldi. Ya yılandan mı korkacağız lan? Vur bir tane. Hı. Stamina bitti. Bir dakika. Teşekkürler. Tamamdır. Yılanı öldürdüm. Ne oldu? Ha? Bu ne? Tuzak mı? Yok. Tamam. Farklı bir biyoma geçiyoruz herhalde. Dur dur ben geçmeyeceğim. <laughs> Çok fazla şey var ya. Daha ev kur kuracağız biz. Onun için e, etrafı iyice bir keşfetmem lazım benim. Bunlar ne yiyiliyor mu acaba ya? Deneyeceğim. Dört dedim. Yok. Yenilmiyor. Çiğ et yeme kanka. Bunu al. Bunu ye. Şurada da örümcek mi var? Ne var? Böyle bir şey. Aynen örümcek sanırım o.
Aynen öyle, örümcek. Canım full. Ok yapabilir miyim şu an? Yapamam. Ee, hayır düştüm. Bak canım gitti. Yüksekten düşünce canım gidiyor. Heh, hı. Ne oldu? Bana vurursa belli. Ee, şey olacak. Neydi lan? Zehirleneceğim. Ama vuramadı bak. Bak bak bak. Oğlum buralar ne, ne böyle? Çok güzel yerler ya. Biz buraya de e, buralara bir yere bir ev yapalım. Payı da var. Şu karşıya mı ev yapsak? Bize güzel bir düzlük alan lazım ama yakınımızda da büyük bir orman olması lazım. Hmm, al, bak şuraya bir gidelim. Nereye düşüyor orası? Şu taraf düzlüğe benziyor. Yakınımızda da orman var sonuçta. Bir gidelim bakalım buraya. Suyun içine dalamıyor mu? Dalabiliyorum. Nasıl bir şey? Oo güzel. Hadi karşımıza bak hele. Sen şu karşıya bak. <laughs> Güzel ya. Abi bura güzel. Ben burayı beğendim. Ben buraya ev yaparım. Gerekirse her yeri düzlerim. Şunları kaldırmak gerekiyor ama. Oo domuz ne yapıyorsun? Tamam ya, buraya ev yapalım. Burası düz. Güzel. Gerekirse şuraları da kazarız. Ya da burayı tamamen buraya yaparız. Burası tamamen düz. Ya bana mı saldıracaksın? Gel lan buraya. Hah. Vur bir tane. Ne oldu? Öldün. Ben sana saldırma niyetinde değildim. <laughs> Güzel ya. Buraya biz o zaman ev yapalım. Neyse. Bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için yorumlardan belirtin. Ben oyunu çok beğendim. Devamı gelecek. Şimdiden hoşça kalın. Bay bay.